Merhaba sevgili minik dostum. Benim ismim Hande Erener Gürani. Şimdi gözlerini yavaşça kapatabilirsin. Derin bir nefes al ve birlikte yemyeşil tepelerin arasındaki küçük bir köye gidelim. Bu köyde papatya kokularının rüzgara karıştığı, kuşların sabahları tatlı tatlı şarkı söylediği bir yerde Mino adında küçük bir tavşan yaşardı. Mino'nun bembeyaz, yumuşacık tüyleri vardı. Kocaman, meraklı gözleri ve herkesten biraz daha sessiz bir kalbi. Mino çok zeki bir tavşandı. Çiçeklerin isimlerini çok iyi bilirdi. Rüzgarın hangi yönden eseceğini tahmin ederdi. Gece olunca da yıldızları saymayı çok severdi. Ama biri ona bir soru sorduğunda kalbi pıt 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 diye atmaya başlar, kulakları yavaşça aşağı düşer, sesi ise minicik çıkardı. Çünkü Mino biraz çekingendi. Köy meydanında diğer hayvanlar oyun oynarken o genellikle biraz uzakta durur, izlerdi. Aslında katılmak isterdi. Koşmak, zıplamak, gülmek isterdi. Ama aklından hep aynı düşünce geçerdi. Ya yapamazsam? Bir sabah köy meydanında renk renk afişler asılıydı. Bugün büyük gündü. Ormanda neşe şenliği vardı. Şarkılar söylenecek, gösteriler yapılacak, herkes bir yeteneğini paylaşacaktı. Mino'nun kalbi heyecanla çarptı. Çünkü onun da bir yeteneği vardı. Masal anlatmak. Öyle güzel anlatırdı ki küçük hayvanlar gözlerini kapatır, anlattığı hikayelerin içine girerlerdi. Ama bunu sadece birkaç arkadaşı bilirdi. Kalabalığın önünde konuşmak mı? Mino'nun patileri titremeye başladı bile. O akşam en yakın arkadaşı Sincap Lili'ye fısıldadı. Ben de katılmak istiyorum ama korkuyorum. Lili kuyruğunu neşeyle salladı. Korkmak kötü bir şey değil ki, dedi. Demek ki senin için önemli. Mino o gece yatağında uzun uzun düşündü. Ay ışığı penceresinden içeri süzülüyordu. Belki, dedi kendi kendine, belki kocaman bir adım atmam gerekmiyordur. Belki sadece küçük bir adım.
Ertesi gün şenlik başladı. Kirpi takla attı, ördek şarkı söyledi, tilki sihirbazlık yaptı. Sıra gönüllülere geldi. Mino'nun kalbi yine hızlı hızlı atıyordu. Tam geri dönecekti ki minicik bir ses duyuldu. "Mino abi, bugün masal anlatacak mısın?" Bu küçük kaplumbağa Toby'ydi. Gözleri umutla parlıyordu. Mino'nun içinde iki ses vardı. Biri kaç diyordu, diğeri ise denemeden bilemezsin. Derin bir nefes aldı ve bir adım attı. Sonra bir adım daha ve kendini küçük sahnenin üzerinde buldu. "Merhaba," dedi tek titrek bir sesle. Kalabalık sustu. Mino tekrar nefes aldı. "Size cesur bir karıncanın hikayesini anlatmak istiyorum." Masal ilerledikçe sesi güçlendi, kulakları dikildi, gözleri parladı. Karıncanın yürüyüşünü anlattı, rüzgarla konuşmasını anlattı, korkmasına rağmen yoluna devam etmesini anlattı. Ve masal bittiğinde kocaman bir alkış yükseldi. Mino şaşkınlıkla etrafına baktı. Kimse ona gülmüyordu. Herkes el çırpıyordu. Kaplumbağa Toby koşup sarıldı. "Çok güzeldi," dedi. Lili uzaktan bağırdı. "Ben demiştim." Mino o gün şunu öğrendi. Cesur olmak hiç korkmamak demek değildir. Korksam bile küçük bir adım atabilmektir. O günden sonra Mino bazen yine çekindi. Kalbi yine hızlı hızlı attı. Ama artık biliyordu. O kalbin içinde cesaret de vardı. Ve ne zaman korksa kendi kendine şöyle dedi. Kocaman bir adım değil, sadece küçük bir adım. Sevgili minik arkadaşım, senin kalbinin içinde de cesaret var. Belki yarın, belki bir oyun sırasında, belki sınıfta parmak kaldırırken sadece küçük bir adım atman yeterli. Şimdi derin bir nefes al ve kalbindeki cesareti hisset. Tatlı rüyalar.